Fatih Sultan Mehmet dendiği zaman hepimiz onun İstanbul'u fethettiğini biliyoruz. Peki İstanbul'u fetheden bu Fatih'in doğumu nasıl oldu? Fatih Sultan Mehmet'in doğumu yaklaştığı zaman babası ikinci. Murat sabaha kadar uyumamıştı. Gece boyunca Kur'an-ı Kerim okumuş ve doğacak çocuğun müjdesini beklemişti. Muhammed suresini bitirmiş, Fetih suresine başlamak üzereydi ki kapı çalındı. Saray görevlilerinden birisi padişaha beklediği müjdeli haberi verdi. Padişahım müjdeler olsun. Bir şehzadeniz dünyaya geldi. Bu müjdeye çok sevinen padişahın ağzından şu cümleler döküldü. Elhamdülillah. Ravza-i Murat'ta bir gülü Muhammed'i açtı. Bir müddet sonra kundaktaki şehzade padişahın kucağındaydı. Babası sağ kulağına ezan, sol kulağına da kameti bizzat kendisi okudu. Sonra da üçer kere Muhammed diye seslendi oğluna. Mehmet, Mehmet, Mehmet. Osmanlılar çocuklarına Muhammed ismini koyduklarında söylerken direkt Muhammed ismiyle hitap etmez, hürmette kusur olmasın diye Mehmet diye hitap ederlerdi. Yazılışları aynı olan bu ismin Osmanlılar tarafından söylenişi Mehmet veya Mehemmed idi. Sultan Murat Han yanındakilere de Şehzade Mehmet'imin gelmesi şanına aleme gülab-ı meserret saçılsın diyerek yedi gün boyunca halka ziyafetler verilmesini emretti.